Umarım çok bocalamam. Bocalarsam da keserim zaten. Neyse. Kendi esprime de bu kadar gülmemeliyim ya. Yeter.
Neyse bu olmadı. Sinem buraları atarsın artık.
Kısa ve öz cevaplarım. Çok şey yap ya da yok cevaplarım boş ver.
Baktım dedim ki bunu hiç duymadım. Bunu birazcık biliyorum. Aa tamam bu adamı tanıyorum deyip işaretledim.
Tamam dur dur.
Biraz da kızlardan tüyo.
Hani böyle çok ekstrem deneyimler yaşamaya çalışmayın sınavdan önceki gün. Çünkü gerek yok.
Sanki bir deneme çözüyormuş gibi tak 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 çözün ve geçin. Ya bunlar demek tabii çok kolay şu anda ama.
Unutmayın ki sınav bir son değil.
Kesinlikle o sınav hayatınıza açılan bir başlangıç.
Aynen.
Sinem bu arada bunu da sana söylüyorum.
Sinem bak sana da easter egg.
Yeter, kapanış yapamıyorum resmen. Şu an videoyu kapatamıyorum. Sonsuza kadar böyle kalsın. Herkese merhaba, ben Sinem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle söylemek çok iyi hissettirdi. Bugün birkaç arkadaşımla birlikte sizin için YKS serüvenimizin sonunda neler yaptığımızı anlatacağız. Oldukça heyecanlıyım çünkü bu hepimiz için bir ilk ve umarım hoşunuza gider, umarım işinize yarar. Sınav anında umarım bu söylediklerimizi kullanabilirsiniz ve çok iyi sonuçlar elde edersiniz. İnanılmaz heyecanlıyım ve neyi nasıl söylemem gerektiğini hiç düşünmedim, hiç çalışmadım. Bayağı spontan gideceğim. Umarım çok bocalamam. Bocalarsam da keserim zaten. Neyse. <laughs> Kendi esprime de bu kadar gülmemeliyim ya. Yeter. 2019 yılında 472 puanla 17.600 sıralama yaptım. Ve şu an İstanbul Üniversitesi'nde Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Türkçe bölümdeyim.
Herkese merhaba, ben Hatice. İlk videodan biliyorsunuzdur belki. Eğer bilmiyorsanız hemen kanala abone olun ve ilk videoyu izleyin. Sinem'le geçirdiğimiz tatlı bir günü de izlemiş olursunuz. Ben Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bir yıl hazırlık okudum. 2018 yılında 160 bin sıralama ile girdim bölümüme.
Merhabalar, ben Onur Soylu. 2019 yılında Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi'nden mezun oldum Ankara'da. Yine 2019 YKS'sinde 17.323 sıralama yaparak İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazandım. Ve şu anda da 3. sınıf olmak üzereyim. Yaklaşık 1,5 hafta sonra inşallah.
Arkadaşlar ben Melis Doğru, Medipol Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü Türkçe 3. sınıf öğrencisiyim. %50 bursla yerleşmiştim. 2018 yılında yaklaşık bir 420 bin sıralamayla yerleştim.
Ben de Selen Ateş, Maltepe Üniversitesi'nde tam burslu İngilizce Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık okuyorum. Şu anda 1. sınıftayım. 2019'da girdim okula ve 64 bin sıralama yapmıştım.
Ben Yeliz Doğru, Okan Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim. Tam bursluyum. 2018 yılında 50 bin sıralamayla okuluma yerleştim. Birinci olarak yerleşmiştim.
Ben hız kaybetmemeye çalıştım. Çünkü hani hep şey diyor ya herkes, son ay çalışan kazanıyor diye. Gerçekten öyle ve ben 2018 yılında son aylarda çalışmayı bıraktığım için, işte hız kaybettiğim için kazanamamıştım. Ve 56.000 sıralama yapmıştım. O yüzden hız kaybetmemeye çalıştım ve yine günde 8 saat çalışıyordum. Hatta bir ara 10 saati gördüm ama son ay mı son hafta mı hatırlamıyorum. Sürekli ders çalışıyordum, deneme yapıyordum, soru çözüm videoları izliyordum. Yani bütün bir sene boyunca nasıl hazırlandıysam öyle hazırlanmaya devam ettim.
Artık sınava bir hafta süreç kaldığında ben artık çok sıkılmıştım. <laughs> Yani hem çalışmaktan hem stresten hem yani genel olarak artık benim için zor bir süreç, hepimiz için zor bir süreçti yani o süreç. Ama son hafta kadar artık daha çok deneme çözmeye önem gösteriyordum ve böyle artık sınavda hani kesin %100 çıkabilecek ama benim de zorlandığım tarz konulara hani biraz daha tekrar mahiyetindeydi. Yani konuları pekiştirmek de amacım ama kendimi sıkmaya, yani kendimi sıkıp zorlamaya çalışmıyordum. Çünkü artık son raddeye geldiğimiz için ben de biraz sıkılmıştım açıkçası.
Sınav haftası çalışmalarıma ekstra bir yoğunluk katmadım veya azaltmadım. Sınav haftası normalde çalıştığım kadar çalıştım. Eksik konularımı bakmaya çalıştım genelde. Ekstra olarak dershanemizin bize her gün yaptığı denemeler oluyordu ve o denemelere sürekli giriyorduk. Yani normal çalışmama tek ekstrası o denemelerimiz oldu. Ya fakat bu demek değildi ki hani sırf bütün gün 7/24 çalışıyordum demek değildi. Yine arkadaşlarımla gezdim, işte arkadaşlarımla boş vakitlerimizde dolandık, ettik, işte yemek yedik falan. Hani o tarz aktivitelerim oldu. Yani ekstra bir çalışmaya girmedim ama ekstra bir rahatlığa da girmedim.
Bu dönemde öğrencilerin artık konu anlatımını bitirmesi gerekiyor. Benim bitmemişti. Bitirme gibi bir çabam da olmamıştı. Neden bilmiyorum. Sizin bitsin konularınız. Deneme çözmüştüm ben daha çok. Yani bu süreçte en çok deneme çözdüm. Benim bu şekildeydi.
Ben de zaten mezun senemde kazanmıştım ve mezun senem full dershanede geçmişti. Yine son haftada da dershanede genelde deneme yapılıyordu. Her gün işte bir gün TYT, ertesi gün AYT. Yine Perşembe, Cuma'ya kadar bu denemeler devam etti. Onlara girdim. Ekstra böyle konu anlatımı ya da ezber gerektiren herhangi bir şey o hafta içerisinde yapmamıştım.
Ben de Mayıs'a kadar zaten tüm konu anlatımı kısmını bitirmiştim. Mayıs'tan sonra deneme çözmeye başladım. Son haftada daha çok ezberlenecek formül falan onları ezberlemeye çalıştım. Bir haftam daha rahat, kendimi dinlediğim bir hafta oldu. Böyle.
Ben galiba birkaç saat ders çalışıp sonrasında televizyon izlemiştim ya da telefonda takılmıştım. Şu an çok hatırlayamıyorum ama hani böyle gece yarısına kadar çalışmamıştım. Onu hatırlıyorum. Böyle akşam 6-7 gibi bırakmıştım çalışmayı. Ve sonra böyle sonunu bekleyen kurbanlık koyunlar gibi <laughs> televizyon karşısındaydım diye hatırlıyorum.
Açıkçası ben ailemle geçirdim sınav öncesi gecemi. Benim istediğim bir filmi izledik. İşte mısır patlattık. Benim istediğim yemek yapıldı o akşam. Hani öyle ailemle güzel bir vakit geçirdim.
Sınav öncesi gecesi çok garip bir psikoloji. Hani ertesi gün bir sınav geliyor ve işte hayatınızın geri kalanını belirleyecek bir sınav gibi geliyor. Ya biraz öyle aslında da. Ve hani çok stresli oluyorsunuz genel olarak. Hani bir şey de yapmadım ama sınav öncesi gecesi oturup ders çalışmadım ben. Sadece bir coğrafya notumuz vardı böyle kalınca. Ona biraz göz gezdirmiştim. Coğrafyam pek iyi olmadığı için belki aklımda bir şeyler kalır diye. Böyle bir göz gezdirip o şekilde yatmıştım.
Ders çalışmadım. Sadece ne bileyim doğanın gücüne inandım. Dua ettim. <laughs>
Ben de mesela cuma gecesinde hani TYT'ye dair herhangi bir çalışma vesaire yapmadım. Dediği gibi uyumaya özen gösterdik ya da dua ettik. Ya da mesela ben kızlarla konuştum.
Aynen.
İşte onlar biraz gaz verdiler, işte moral vermeye çalıştılar vesaire. Cumartesi günü de eve geldiğimde TYT'den artık çıkmıştım. TYT tamamen bitmişti. Ve hani artık onun için bir şey yapamazdım. TYT 1 milyoncu da olabilirim. İlk 10 bine de girebilirim. Artık o geçti. Onun için bir şey, yani elimden artık bir şey gelmez. AYT zaten daha önemli TYT'den. O yüzden mesela eve geldim, yemek yedim, biraz dinlendim ve o akşam üzeri ve o gece uyuyana kadar hani full edebiyat, yazar eser vesaire bunlara baktım.
Ben de TYT öncesinde rahattım. Çünkü daha henüz bilmiyordum bu kadar <laughs> zor olacağını. Rahat bir 7-8 saat uyudum. TYT'm biraz kötü geçmişti benim. O gün cumartesi günü gelmiştim eve. Onun gecesinde ben AYT'de kendime çok güveniyordum. O yüzden hiç kendimi salmadım. Tamamen AYT odaklı, çok güzel geçeceğine odaklanmıştım. AYT'ye girdim. TYT'de sıralamam 180 bindeydi. AYT'de eğer yani TYT çıkışında kendimi böyle kahretseydim <laughs> AYT'm de kötü geçecekti. Büyük ihtimal 50 bine de çekemeyecektim ama ben öyle yapmadım. Strateji geliştirdim ve AYT'de 50 bine çektim.
O kadar güzel söyledin ki.
Çok özgüvenli.
Bence güzel.
Evet, çok faydalı. Çünkü biz 2 senede sınav yerimizi bulmakta çok zorlandık. Bir de ikinci sene ben kız kardeşimle birlikte girdim ve ikimizin de okulu birbirine çok yakındı. Ve evimize de çok yakındı okullar. Ama babam bir türlü bulamadı okulları ve biz baya bir aradık o gün.
Ya bir okulu bulduk, diğerini bulamadık, sonra diğerini kaybettik falan. Çok zor bir gündü. <laughs> Ona eğer sınav sabahı yaşasaydık büyük ihtimalle her şey biterdi benim için. Çünkü çok stres yapmıştım o günde. O yüzden mutlaka görmeye gidin.
Kesinlikle faydalı. Çünkü açıkçası ben ortaokulda sınava girdim. Ve hani ilk ortaokulu öğrenme endişem şu oldu. Hani biliyorsunuz ki ortaokul ve ilkokulların sıraları biraz daha küçük oluyor. Hani ben acaba sırada oturabilecek, rahat sığabilecek miyim, rahat edebilecek miyim diye düşündüm. O yüzden de okulu hani bir ziyarete gittim. Bir de aynı zamanda hani İstanbul'da yaşıyorum. Yani İstanbul'da sınava girdiğim için sınav yerim de bir nebze merkezi bir yerdi. Hani aynı zamanda babam da hani arabayı ben nereye park edebilirim, nasıl yapabilirim diye bir bakmak için gitmiştik. İşte okula hani gittiğimde sıram sallanıyor mu diye bir test ettim. Yani bu açıkçası beni çok rahatsız eden bir durum değil de şimdi hani matematik çözerken bir hayal edin. Böyle gerginsiniz. Şöyle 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 kağıdı siliyorsunuz ve sıra tak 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 sallanıyor yani. Hani diğer yerde de diğer insanların hani kötü şeyini almayın. O yüzden tavsiyem gidip bir bakın.
Bence sınav yerini önceden görmek faydalı bir şey. Hem sınav yerinizin nerede olduğu, hangi okulda olduğu, ulaşımınızı nasıl sağlayacağınız, işte kaç saat süreceği falan bu gibi detaylara biraz daha hakim olmuş olursunuz. Hem de hani gireceğiniz ortamı, gireceğiniz sınıfı, gireceğiniz sırayı önceden bakmak hani olası bir kötü durumda mesela sıranız bozuk çıkar, sıranız kırık çıkar vesaire. Onları hem önceden bilmenize hem de onları değiştirmenize yardımcı olabilir.
Ben gittim, okulun fiziki özelliklerine baktım. İşte nerede olduğuna, kaç dakika sürdüğüne dikkat ettim.
Ben 2 kere sınava girdim. 12. sınıfın sonunda ve mezuna kaldığım senede. <laughs> 12. sınıfta gidip okulu gördüm çünkü bilmediğimiz bir semtteydi. Uzaktı evimize ve arabayla gidecektik. Babamın da yolu görmesi gerektiği için galiba 2-3 gün öncesinden falan gidip bir okulu gördük. Ama ertesi sene mezuna kaldığım sene tekrar gitmedim okulu görmeye. Çünkü mahallemde bildiğim bir okuldu. Yakında arabayla 3-5 dakika mesafede. Yürüyerek 15-20 dakikalık bir mesafedeydi. O yüzden gidip görme gereği duymamıştım.
De gidilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben okuluma gitmiştim. Bir kere ortamı görmek çok önemli. Benim sıram sallanıyordu ve kırık gibiydi. Ben de okul görevlisine bildirmiştim ve değiştirmişlerdi sıramı. Bu konuda faydalı olabilir ama onun dışında mesela girişleri, çıkışları, lavabo yerleri bunlar önemli. Daha çok kendinizi orada benimsemek açısından bence gidin.
Ben bu konuda biraz şanslı bir insanım bence. Çünkü eğer bir şeye konsantre oluyorsam hiçbir şey dikkatimi dağıtamaz. Bu günlük hayatımda da böyle. Eğer o an bir şey düşünüyorsam yanımdaki kişiler ne konuşursa konuşsun, ne yaparsa yapsın dönüp bakmıyorum. Yani çevredeki faktörler benim dikkatimi dağıtamaz. 2018 yılında sınava girdiğim okulda hiçbir şey olmadı. Çok sessiz bir okuldu. Hem çevresi sessizdi hem öğrenciler gayet pür dikkat sınavını yaptı. Öğretmenler çok iyiydi. Ama ikinci sene, yani mezun senemde sınava girdiğim okulda horoz besliyorlardı. <laughs> Bu gerçekten vardı ve ben fark etmedim hiç. Çünkü Türkçeyi çözerken kendimi gerçekten Türkçe'ye kilitlemişim ve çok uzun bir süre boyunca Türkçe, sosyal, feni yaptım. Yaklaşık böyle bir 45 dakika, 50 dakikada. Ve ondan sonra fark ettim ben horozların sesini, tavukların sesini ve hatta sonrasında inşaat çalışmaları başladı. Veliler inşaat çalışmalarını yapan insanlarla kavga ettiler ve sonrasında durdu bu. Ama ben o sırada hani böyle birkaç dakikada oldu zaten. Her şey benim işte horozları fark etmem, kavganın olması. Ben matematiğe başlamıştım zaten. Ve çok çabuk tekrar dikkatimi topladım. Dediğim gibi bence biraz şanslıyım bu konuda ve daha önce hiç dikkat dağınıklığıyla başa çıkmak zorunda kalmadığım için bu konuda yorum yapmamın çok doğru olacağını düşünmüyorum.
Şimdi şöyle, ben ilk sınava girdiğimde aslında ilk sınav içinde geçerli ama TYT'de daha çok yaşadım bunu. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki yani böyle hani kulaklarımda kalbimin sesini duyuyordum. Yani odaklanamıyordum sınava. Etrafımdaki dikkat dağınıklığından çok aslında ben kendimi etkilemiş oldum. Bu durumda da yapacağım hani yaptığım ilk şey kalem kağıdı bırakmak. Derin derin nefes alıp sakinleşmeye çalışmak. Çünkü hani o heyecanla okumaya devam edersem yani net bir şeyler kaçıracağım. Yani dikkatimden kaçacak ve okuduğumu zaten doğru düzgün anlamıyorum. Hani yanlış yapacağım ama yetişmesin. Yani bir iki sorum kalsın ama doğru yapayım diye düşünüp kağıdımı hani kalem kağıdı bıraktım. Biraz derin nefes aldım. Kendimi sakinleştirdim. Bir tanecik şeker attım ağzıma. Suyumu içtim. Ondan sonra hani biraz daha sakinleştikten sonra tabii ki de çok sakin olamadım ama daha sakinleştikten sonra en azından soruları anlayabilir hale geldikten sonra devam ettim.
Benim dikkatle genel olarak çok bir problemim yoktu. Ben hani bir şeye odaklanınca gerçekten odaklı bir şekilde kalabiliyorum. Özellikle bu denemelerde ve sınavlarda. Ama tabii ki de sınav günü ve sınav zamanının ayrı bir heyecanı oluyor. Ve yani ilk böyle 5 dakika 7 dakika falan böyle bir tık kendime gelemediğimi hatırlıyorum. Böyle işte ben matematikten başlarım genelde. Soruyu okuyorum, böyle bir şey anlamıyor gibi oluyorum falan, böyle gereksiz bir strese girmiştim. Ama dediğim gibi hani 5 dakikadan sonra sorulara o kadar odaklandım ki bir süre sonra hani ne olduğunu nasıl olduğunu unuttum ve hani sadece sınavı çözmeye başladım. Sanki dershanemde ya da okulumda bir denemeye giriyormuş gibi tamamen sınava kanalize olarak ilerlemeye başladım.
Şöyle çok fazla dikkat dağınıklığı yaşamadım ama TYT'de sürem çok azaldığı için stres yapmıştım.
Benim çok fazla böyle dikkatim her şeyde dağılmaz. Ben odaklandığım zaman hani çok ekstrem bir şey yapmanız lazım ki ben o odaklandığım şeyi bırakayım. O yüzden mesela bu sınav sürelerinde, sınav süreçlerinde daha doğrusu yani rahat geçiriyorum diyebilirim. Cam kenarında oturuyordum. Özellikle mezun senemden bahsedeyim. Cam kenarında oturuyordum. Cam açıktı. Yan tarafta bir bina vardı ve kadın elektrik süpürgesi açmıştı. <laughs> İşte ne bileyim kuş geçiyordu, araba geçiyordu. Bunlar çok normal şeyler. Hani bunların dikkat dağıtmasına tabii ki izin vermemeniz gerekiyor.
Benim mesela aksine çok dağılıyor.
En çok dağıldığı nokta şu, eğer hoca yani gözetim yapan hocamız başımda gelip benim beklerse benim için bitiyor her şey.
Başımda beklerse.
Ya da çok saçma bu, kağıt sesi. Sayfa değiştirdikçe evet benim yani ben onu yakalamaya çalışıyorum.
O psikoloji herkes benden hızlı yapıyor. Evet.
Bunlar ne kadar erken çözüyor da sayfaları hemen değiştiriyor moduna giriyordum. Ben yani kaç yıldır okuyorum. <laughs> Bütün sınavlarımda hep heyecandan, hep stresten, hep de dikkat dağınıklığından kaybettim daha çok.
Hayır. Ben kendi denemelerimde bile farklı bir yol izlemedim. Çünkü zaten ikinci senemde ve artık nasıl çözmem gerektiğini biliyordum. Türkçe, fen, sosyal, matematik yapıyordum ben ve bunu asla değiştirmedim.
Şimdi şöyle ki sınav normalde ben sınavda TYT'de şimdi Türkçeyi ilk başta bir başlarım. Bitirdikten sonra tamamen matematiğe geçmek. Matematikte yani şöyle ki ben hani o soruların tamamında kalamıyordum. Yani hani baştan sona matematiği devam ettiremiyordum. Çünkü dikkatim dağılıyordu. Ben de matematikte biraz ilerliyordum. İşte durumuma göre ya fene geçiyordum. Hani nerede artık hangi soruya kadar geldiysem. Yani hani o benim ruh halime kalmış oluyordu.
Sınav sırasında denemelerden farklı bir yol izlemedim. Bundan da kastımız hani herkesin bir kendine göre bir metodu vardır. Ben hani TYT'de matematikten başlarım, fen çözerim, Türkçe çözerim ve sosyalle işi bitiririm. O benim kendi sıralamamdır. Sınav esnasında bu sıralamayı sakın değiştirmeyin. Çünkü alıştığınız bir şeyden vazgeçmek sizi paniğe de sürükleyebilir. Zaman yönetimini tam ayarlayamamanıza sebep olabilir. Bu yüzden hani sizin açınızdan kötü sonuçlar doğurabilir.
Ben sözel kısımda özellikle kendime çok fazla güvendiğim için direkt bitirebildiğim en kısa sürede Türkçeyi bitiriyordum. Sonra matematiğe geçiyordum. Matematikte tıkandığım zaman sosyali yapıyordum. Daha sonra işte fene mutlaka bakıyordum. Her ne kadar TM öğrencisi de olsam.
Benim şöyleydi, ben eşit ağırlık öğrencisiyim. Öğrencisiydim daha doğrusu. Ben Türkçeyi mesela çok yani en fazla netim 39'du Türkçe'de. Sınavda mesela benim Türkçe netim 26'ydı. Türkçe çok zorladığı için taktik değiştiremedim. Yani onu yapmam gerekiyor dedim kendi kendime. Farklı bir yol izleyemedim.
Ben de normalde sınav öncesindeki denemelerimde ilk başta matematikle başlıyordum. Sonra Türkçe, fen, sosyal diye devam ediyordum. Ama sınavda öyle olmadı. Matematik beklediğimden zor geldi ve bir karamsarlığa kapıldım o sınav esnasında ve matematik ilk 10 soruyu bırakıp fene geçtim hemen. Fenim güzeldi. Hemen 10 dakikada bitirip Türkçe'ye geçtim. Sonra da sosyal diye devam ettim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size biraz yardım edebilmişizdir. Şu an çok stresli ve çok zor bir durumda olduğunuzun farkındayım ama geçecek. Çok az kaldı. Ve sakın unutmayın ki bu sınav hiçbir şeyin sonu değil. Hatta güzel günlerinize giden bir basamak. Çok da güzel geçecek bir basamak. Sakın böyle sınav anında aa dünyanın sonu gelecek, işte ben bu sınavı yapamazsam hep başarısız bir insan olacağım, bu sınava göre benim zeka seviyem ölçülecek diye düşünmeyin. Çünkü sınav sadece stres yönetimi, başka hiçbir şey değil ve bence çok da abartılan bir şey. Sadece derin derin nefes alıp 3-5 saatinizi gözden çıkartacaksınız. Ondan sonrası yaz tatili, ondan sonrası en güzeli tercih dönemi. Hatta isterseniz tercih döneminde de konuşuruz. Orada da neyi nasıl yapmanız gerektiğini yine bu şekilde bu ekiple anlatırız. Umarım emeklerinizin karşılığını aldığınız bir sınav olur ve umarım sınavdan çıktıktan sonra iyi ki dersiniz. Açıklamalar kısmına videodaki herkesin Instagram adreslerini bırakacağım. Hepimize istediğiniz zaman mesaj atabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Tercih döneminde de burada olmaya çalışacağız. Onun dışında çekmemizi istediğiniz videolar olursa da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım tercih döneminde şu anki stresinizden eser kalmaz ve hepimiz gayet mutlu bir şekilde görüşürüz. <laughs> Tamam, bitiriyorum artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.